Arkadaşlar selamlar. Edirne'deki evimin balkonundayım gene. Böyle günü selamlıyorum. Bu benim rutin bir aktivitem. Günaydın Edirne, günaydın tırlar, günaydın kuşlar, günaydın böcekler, günaydın Lamborghini. Ne ne Lamborghini'si ya? Arkadaşlar rüyamda bugün Lamborghini sürüyordum. Gerçekten de güzel bir rüyaydı. O ne lan öyle, vay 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 vay. Vay gavatlara bak. Adamlarda para var lan. Arabaya bak lan. Kim arıyor lan zabanın? Bakayım. Kerem arıyor. Kerem ne alaka ya? Efendim?
Alo, ne yapıyorsun lan?
İyi, sen ne yapıyorsun zamana? Nerede esti? Ben balkondayım, öyle duruyorum öyle.
Ha, gördüm, aşağıdaki Lamborghini'yi gördün mü?
Eee ulan o çocukları parayı bulup alıyorlar ya.
Lan benim lan o.
Lan sen misin? Garaja girdim. Vallahi sen misin? Korna çal bakayım.
Aç alayım al.
Oha, çalma tamam.
Bak bak bak.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Geliyorum aşağı, geliyorum, bekle.
Gel aşağı gel.
Lan nereden bulmuş lan parayı? Ben aşağı iniyorum arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Manyak piyango mu kazanmış, ne yapmış ya? Harbiden de Lamborghini bakayım. Harbiden de Kerem. Lan nereden buldun bu arabayı?
O bende kalsın ama seni geçenlerde gördüm. Keşke benim de olsa falan diye söyleniyormuşsun dedim, getireyim de tur atsın izin.
Vay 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 o bu çocuğu vay, nereden buluyorsunuz bu kadar parayı ya? Keşke benim olsa. Vallahi iyi yapmışsın ya. Doblo'yla gidiyorduk. Lamborghini görmüştüm. Hayallerim gerçek oldu Kerem. Benim Clio da burada arkadaşlar. Kerem sadece bakmak için getirmedin değil mi hani zamanın?
<laughs> Yok yok, kullanırsın ha.
Vallahi.
Ha, senin Clio'yu ben alacağım ama.
Yalnız fazla bağırtma kardeşim. altmış beş beygir o, tamam ya. Motor falan iner elimizde kalır Kerem ya.
Lamborghini ile basmayacaksın o zaman, arkandan geleceğim.
Tamam, ben hayatta basmam canım, seni bırakıp gitmem. Tamam, o zaman geç benim Clio'ya.
Tamam. Tamam, anahtarları nerede?
Bekle vereyim şu anahtarları da sen bağırtma ama, tamam mı?
Tamam, o ben o iş bende, rahat ol.
Ya, yavaş yavaş git. Bir de depoyu fullesene, öyle fazla şey.
Para mı basıyorum oturduğum yerde?
E, basıyorsun arabaya bak Allah aşkına Kerem, in ya, lanet olsun. Arkadaşlar şöyle Lamborghini'mize binelim. Eziye Clio kakaladım, aydın bismillah. Lan şuna bak be, götümüz Lamborghini de gördü. Vay be Kerem, şu camı azıcık indireyim de şu Eziye lavadayım. İyi misin orada?
Çok konforlu, çok bayağı.
Eee güzeldir ya. Dur bakayım yavaştan ben şöyle bir çıkayım geri geri. N- nasıl çıkacağız buradan? Ne biçim girdin sen buraya?
Bilmem de ben nasıl çıkıyorum izle.
A ağzına sıçtın arabanı. Puh sana araba veren yüksel tüm Ankara. Süspansiyon kalmadı Clio'mda.
Ya Lamborghini kullanıyorsun, ettiğin laflara bak ya.
Ya oğlum o benim arabam ya. Bu Lamborghini öylesine kullanıyoruz. Kerem bu yalnız baya teknoloji, uçağa binmiş gibiyim ya, şuna bak.
Sakın tüm tuşlara basıp bölüm geçmeye çalışma ha.
Yok yok öyle şeyler yapmayız. Yürü bakayım, bas bas. Bas ben.
Ne, önden Clio'yu mu salacaksın?
Ee sen önden git, ben zaten zor yetişirim ya.
Aynen, bayağı zor yetişmişsin ya. Clio nereye, Lamborghini nereye?
Tu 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 tu. Bu arada zor da yetişiyor lan.
At at.
Ulan altı vurdu Kerem.
Hayda, sürtük araba oldu desene.
Lan birinden alıp gelmedin değil mi? Altını vurduk diye evimize aciz gelmesin. Ananı! Arabayla tek teker yaptım.
Kullanmayı bilmiyorsan alayım istiyorsan ya.
Yo yo biliyorum ya.
Ha iyi bari. Ben onu getirene kadar birazcık darbelere karşı eğittim, sıkıntı yok.
Darbelere karşı etti mi? Görüşürüz Kerem. Bay bay.
Ya dur lan, nereye gidiyor? Kaç lan gidiyor? Yavaşla.
Pat.
La yavaşla, beni almadın ya.
Adama Hadi yallah.
altmış beş beygir ananı aa, yolu kazıdım. Siz Lamborghini ile gidersiniz ama cenazenize Clio gelir arkadaşlar.
Acele giren acele giren kardeşim hadi yallah.
Harbiden tam bir Clio'cu oldu ya.
<laughs>
Gerçekte Clio'yu polis de çevirmiyor Kerem, böyle tam bir imam arabası.
Değil mi? Sakallı amcalar böyle gözlüklü sakallı.
Evet, ta, tam imam dayı arabası ya. Seviyorum Clio'mu ya. Vay lan vay. Lan bu tu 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 tu. Ama Lamborghini zevki de bir başka da sürekli altı vuruyor ya.
Ha? Lan o Lamborghini'ye görüyor musun sağ tarafını ha? Ha emniyet şeridinden bak nasıl kaptırdım gittim bak.
Sağ taraf mı? Oo.
Bak Clio oğlum.
Lan emniyet şeridinden giden Clio mu olur?
<laughs> Bu
Hayır şey bak, yeni kasalar olsa tamam diyeceğim, şirket arabası falan oluyor da bu imam paket Clio yani bunun gitmemesi lazım. Aman al ana!
saplanan Clio da olabilir, emin değilim.
Clio'ya sapladık da şu an içim parçalanıyor. Araba benim. Niye sallanıyor beşlik gibi, düzel ama gerçekten de düzeldi.
Lan oğlum ne güzel dua ettin öyle, bir daha et.
İyi misin Kerem?
Zor.
Zort mort ne oluyor ya?
Bu camları ne zaman yaptıracaksın ya? Geldiğimde de camların açıktı, hala açık, kapanmıyor.
Kapanmıyor kardeşim ya. Camı kapanmıyor. Baba bak patara patara yapacağım. Arkama gel bakayım be. Gel bak, sesi dinle baba.
Geldim geldim. Geldim tampon tampona. Lan senin arabayı yakacaksın yavaş lan.
Tu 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 bak ikiye attım.
La dur yetişemiyorum dur.
Yetişemezsen el salla.
Allah önüme kırıyorlar. Saplamacı Clio'su kardeş bu.
Gel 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 gel. Ulan iyi geliyor lan. Vay ama. Ben sürerken bu kadar gitmiyordu abi.
<laughs> Sen ne sandın lan kardeş? Oğlum dur, yokuş yukarı çekmiyor ya.
Ben bas. <laughs>
Lan önüme kırma lan, dur lan.
Ana Clio öldü. Clio öldü. Ana bariyer selamünaleyküm.
Oğlum Clio'da kaza sensörü mü var lan, otomatik dörtlü yaktı.
Valla.
Aa bak yanıyor, dörtlüler yanıyor.
<laughs> Ya benim arabam diye demiyorum. İnanılmaz bir araba gerçekten.
Tam bir mal araba. <clears throat> Araba çok iyi mal ya.
Efendim?
Malını bayağı sağlam yapmışlar.
Benim malım iyidir. Benim bir de malım kıymetlidir Kerem, dikkat et. Bir dırağa kalkalım mı?
<clears throat> Gel gel Clio.
Gel gel bakayım gel.
Aa, bak şimdi kalkışta nasıl alıyorum seni.
Gel gel bakayım.
Sen bekle hele be.
Üç kornada kalkalım, tamam mı?
Tamam.
Ben mi çalayım? Oo, inanılmaz bir korna var gerçekten.
Çal sen çal, bayağı gürültü.
Tüm dünya duyuyor şu an. <laughs> Kalkışa bak abi.
Clio be, Clio be. Yapıştır lan Clio. Kalkışta tokatladım, yeter bu kadar. Allah bereket versin daha.
Ya bir git ya. <laughs> Galiba galiba geliyor, tipe bak.
Yeter bu kadar, daha ne yap?
Ay, manyak geçe bak.
Oğlum sen ne sandın Clio'yu ya?
Aman anam. Lan olan benim Clio oldu.
Lan tırın
Clio bu oldu bugün. Ne oluyor?
tırın dünya umurunda değil la.
Dünya neyinde değil?
Ne uğrunda?
<laughs> Konuşamıyoruz amına.
<laughs> Türkçeyi unuttuk kardeş ya.
Ya Türkçe nedir kardeşim ya?
Kendi dilimizi üretiyoruz. Sen eskiriyi biliyor musun?
Eskili ne ya?
Pot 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 dur la dur. Ben de Allah'a giderken.
Clio'yu aldım, bir hafta sonra falan Instagram fotoğrafını attım. altmış beş beygir A M G paket Clio diye. Aman Allah'ım. Gerçekten de öyleymiş.
Yardırıyor değil mi kardeş?
Vallahi yardırıyor.
<laughs> Şimdiki şoförün önemi ya.
Tabi modları açıklama kısmında indirebilirsiniz arkadaşlar. İkisinde linki var da. Lamborghini çok güzel egzoz patlatıyor. Bak bir daha dinleteceğim şöyle. Üf harika.
El salla o zaman.
El mi sallayayım? Geliyorum bak bak ben sana sallayacağım eli. Virajı döner. Ananı s**.
Arkada bir şeyler uçuyor, o ne la?
Yo.
Lamborghini var.
Lamborghini'm var.
Lamborghini'm var. Lamborghini'm var.
Lamborghini'm var. Rengi efsane.
Ananı avradını, Clio'ya bak lan, vay anasını.
Tonlu kestane.
Allah, o nasıl bir Clio'dur ya?
Ee, yargı Clio.
Kardeşim Clio namaz kılıyor mu?
Lan komik mi lan? Eskiri bunu diyoruz işte. Eskiriyi sordun ya. Aa bu eskiri işte.
Ya ya. Ya bana da Clio ilk aldığımda yaptılardı. Benim ne suçum var ya? Bas lan bas. Yol ver, yol ver fakir, yol ver.
Bas lan oy. Nereye yol var lan? Gel lan lan yolu.
Ananı sikeyim.
Gel lan Clio'dan lan.
Of. Of, ben artık kimseden yol istemiyorum.
Ha? Ne oldu?
Ben hava yolu kullanıyorum kardeşim, uçtum. Kendi Clio'suna Lamborghini'de tampon yapmayan da ne bileyim ya. Hadi hadi yürü hadi.
Frene basayım mı? Basayım mı frene?
Hadi. Hadi.
Basayım mı frene?
Basma. Basarsan bana girer.
Ya.
Clio'nun arkası gidiyor.
Ha, Lamborghini'ye hiçbir şey olmuyor değil mi?
Ya bana ne Lamborghini'den, ama iyi gidiyor ya. Bas Kerem bas.
Allah Allah Allah. Bu kadar oluyor bu kadar.
Bas bas. Deh tıkı tıkı yap, daha hızlı gider.
De tıkı tıkı. Kırbacı nerede lan bunun? Sen arabada kırbaç tutarsın.
Kırbacı tutuyorum da araba için değil, başka şeyler.
Viraja nasıl girilir?
Gir bakayım.
Ay, işte böyle girilir.
Ananı avradı. Oo, ben giremedim. Lamborghini'ye o kadar para verirsin ama Clio yanında gelir kayış gibi durur ya. Şuna bak ya. Gel gel Kerem, biz şuraya pusalım gel.
<laughs> Adam.
Ananı lan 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 adam çıktı amına. Bu dayı kim ya? Dayı çıktı bir tane tavanda.
Ananı bu ne lan, yağ lambası yanıyor.
Nasıl lan ya, ne ne lan ne ne?
Kırmızı la yamba le, la yambası ne lan?
<laughs> Ne yanıyor Kerem?
La yambası.
<laughs> Ben lambası veriyorum.
Sen biliyor musun?
Arabayı bozduysan kafana osururum Kerem.
Sağa çeksene bir bakalım şu arabaya ya.
Ya abi bozma ya.
Gel bir sağ, gel bir sağa çek ya. Söndü söndü, devam et çabuk.
Düzeldi mi?
Kalk kalk.
Gidiyorum gidiyorum. Gel gel sen gel. Clio ile bana kalk kalk diyor, acele ettiriyor gel.
Sana sağdan sağdan nereye gidiyorsun lan değişik.
Oğlum kaza yapacaksın, ne biçim gidiyor?
Oy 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 anam oy.
Ebesini s**tin araba. Kerem radar cezası falan yersen sen ödeyeceksin ha, ben diyeyim.
Ya tamam ya, satarım Lamborghini'yi ya.
Ananı s**eyim, Lamborghini artık yok. Bas bas altmış beş beygir bas.
Lan o ses ne lan? Lan sen az önce ha, bayıldın yani.
Ben geldim, benim sesim. Ölmedim gel. Yıkılmadık, ayaktayız.
İzle o zaman Clio'yu.
Geç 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 geç. Oo.
Ve hasret Afriyat'a bir makas atayım da çıldırsın.
At at ananı avradın.
Hadi bak.
Oha, araba önüme kırıldı.
Lan korna çalıyor lan bu. Hayırdır oğlum?
Kim korna çalıyor beni ilgilendirmez. Ahiret selamünaleyküm.
Lan la bu hafriyatçı beni durdurdu kornaya basa basa.
Nasıl durdurur lan? Hayırdır lan, sen kimin adamını durduruyor?
<laughs> Önce kendi.
<laughs>
Ege, aa Yüksel birader aç camı aç. Aç bakalım camı aç.
Bu, bu fakir kim? Anam olsa.
Ya ulan Allah kahretmesin.
Ay ay.
Ben ekmeğimin derdindeyim. Yolda ceza yedim onu düşünüyorum. Siz de böyle gezin be. Vay be.
Ya Ke Kerem şey yapmış, getirmiş de lan böyle dedik ve inletelim sokakları falan, öyle çıktık ya.
Ya bırak ya bırak.
Sen tır falan devam mı olsan?
Şuna bak. Ya tır devam, yapacak bir şey yok. Ekmek parası ne yapalım Yüksel'cim?
He dur ben bir inip senin tıra bir bakayım ya. Dur. Ha Oğuzhan tırın bu demek ha.
Lan millette para var, huzur var. Bu bu ekmek parası aldık premiumu, hafriyatı devam.
Ha.
Yapacak bir şey yok.
Bu da benim Clio işte, görüyor. Ha ondan mı tandın sen?
Evet senin zaten plakadan tanıdım. Kim lan bu dedim. Ben baktım sağa çektim hemen geldim peşinize.
Ha.
Ne yapayım?
Ulan ben de dedim tırcı dedim bizim Kerem'e ayar veriyor. Hayırdır dedim, kavgaya iner gibi durdum da.
Ya zaten bunun içinde Kerem olmasa ben bunu ayarın kralını verecektim de sen bakma işte. <chuckles> İn lan aşağı.
Ha. Ke Kerem'cim sakin ol ya.
Oğlum ben bugüne bugün
İn aşağı.
Oo burada kavga var, ben
Clio'yla
Lan in aşağı.
kaçıyorum.
İn.
lan ben bugüne bugün
Görüşürüz.
İn.
Lamborghini
Görüşürüz.
İn aşağı.
hesaplamış adamım lan.
Sen kime tekil yapıyorsun?
Ben tüyer abi.
Ulan ben çalışıyorum, siz de böyle geziyorsunuz be. Vay be, hayat size güzel ya.
Allah!
Kerem kesin kaza yaptı. Benim araba kaza yaptı. Ananı avradın. Dön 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 dön.
Lan bu Lamborghini ne yapıyor yol ortasında?
Ulan burada
Kaza mı yaptı
Ula ula
kim kaza yaptı
Kerem?
ula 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 ula.
Anasını s**tiniz memleketin. Allah belanızı versin. Araba da kalmadı.
Lamborghini ile ağzıma gir, ağzıma gir ağzıma direkt.
Ha sen niye oradan geliyorsun? Oradan gelirse koyar.
Sen ne yanlardan oluyor
burada ya? Birader ne oldu?
Ananı sikeyim.
lan? Lan rampa mısın kardeşim sen, bu ne böyle ya?
Yalnız tarihte böyle bir kaza olamaz. Lamborghini ile Clio kafa kafaya giriyor. Sonra o Lamborghini'ye gelip hafriyat tırı giriyor. Ya kalkın gidelim ya Allah aşkına. Sen nereye dökeceksin o hafriyatı olsa ya?
Ben İstanbul'a doğru gidiyorum ya. Vallahi çalışıyorum.
İyi gidek hadi, biz de sana eşlik edelim biraz. Fakir hayatı yaşayayım kardeşim, Lamborghini falan.
Kaç milyonluk Lamborghini'ye biniyorsun?
Ee, sen, sen sus lan.
Yaptığın hareketlere bak.
Sen sus lan köylü. Clio'ya biniyorsun sen.
Lan saplarım.
Sus lan.
Hadi yallah.
Clio'yla saplarım.
Ben, ben çalışıyorum.
Sen anca onunla mangala gidersin ha. Şuna bak ya, fakir fakir çalışıyor şuna bak.
Kimin o Lamborghini?
<laughs> Fakir fakir.
Ya kardeşim git şuradan ya. Git ekmeğin peşinden git ya. Beni yoldan çıkarıyorlar ya.
Nanik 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 cookie cookie cookie.
Bunlar var ya hep zengin züppesi bak bak. At bir makas buradan, at bir makas.
Lan hayat size güzel ya.
Atayım. Vu tu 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 tu.
Oy oy.
Oha.
Ananı avradın. Clio'ma vurma Oğuzhan.
Sağdan gideceğiz.
Gel.
Ananı avradım.
Biz Oğuzhan'ı takip edeceğiz.
Bir saniye polise. Aa!
Ağzına sıçtın, arabaya vurdular ya.
Oo.
Yandan yedim biliyor musun?
Sana araba verdik, araba yandan yedik. Her...
Gene bir daha var ya araba vereni ha.
Sen, sana bir daha araba verirsem
<laughs>
Tır geliyor mu lan? <laughs> Geliyor geliyor.
Ne diyor?
Devam et devam et.
Geliyoruz geliyoruz. Siz devam devam.
Ulan şu gelişe bak lan, ısıracak gibi geliyor.
Lan
Kaç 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 kaç.
adını da tır yaptı ya.
Tu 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 tu.
Pat pat pat.
<laughs>
Nasıl olsa bizim parçalar plastik oğlum ha hadi.
Aç bir makas falan aç.
Ananı avradın, dur.
On on on.
Bunların arabaya bak.
Mazotu bitti amına koyayım.
Yırtıl dedim ha.
Mazot o kadar basarsa olacağı bu.
Takviye edelim.
Lan neyse ki hallettik ya. Mazotu bitiyor bunu ya. Nerede lan bu Kerem? Bastı gitti bak manyak. Abi Clio az yakıyor.
Hem az yakıyor hem de basıyor kardeşim. Fiyat performans işte.
Ya bir git ya. Sağdan çıkacağız. Ananı avradın. Baba baba nasıl viraj alıyor bak. Sağından girsek tırcının bana söver mi? Tırcı zaten tanıdık, bir şey olmaz herhalde.
Gel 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 gel.
Altından girip üstünden de çıkabilirsin.
Ulan insan şuna bir tüp taktırır lan.
Bunlara bak ya. Şehir magandası ya.
He, tüp taktırır insan şuna.
Yavaş lan, kaçından geliyor?
Ke- Kerem gel arkamdan.
Ha geldim.
Bak viraja benim gibi girebileceğim bak. Hiç gaz kesme. Bas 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 bas
Tamam
Ne
bas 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 bas.
geliyorum.
durdum be.
Bas bas, takla atarsan ağzına sıçarım.
Bastım bastım bastım.
Bas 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 bas. Şöyle girebiliyor musun viraj?
Tamam bastım bastım.
Ananı s**.
Salak ben taklattım, ben atmadım. Enayi. E işte kaputun altındaki beygir ne işe yarar şoför eşek olduktan sonra?
Oy.
Ne dedi bana o?
Eşek.
Bence değil. <laughs>
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek, arkadaşım şek.
Eşek.
Hafriyatçı bu arada kaos yaratıyor ya.
Arkadaşım, arkadaşım
Arkada
Ananı s**. Hafriyatçı terörü.
şey, arkadaşım şey, arkadaşım.
arkada şimşek mi?
Arkada kara şimşek.
Belki şimşek değildik ama biz de çok çaktık be birader. Oo!
Bu da Clio'ya binince gaza geliyor. Millet Clio'ya binince imana geliyor. Bunun da totosu kalkıyor ya.
Çünkü namaz kılıyor.
Teşekkür ederim Allah'ım.
Derim. E gerçekten de imana geldi.
Seni çok seviyoruz Allah.
Çok seviyorum Allah'ım. Oğuzhan yavaş git Oğuzhan. Ne yapıyorsun Oğuzhan?
Makas atacaktım.
Ben de süreceğim o Lamborghini'yi. Nereden çaldınız bilmiyorum ama ben de süreceğim.
Ne çaldım kardeşim, estağfurullah ya.
Allah Kerem getirdi, ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
<laughs> Nerede gördün çaldığımı ya?
Kerem getirdi. Aa, hafriyatçı makas atıyor lan, hafriyatçıya bak.
<laughs> Ya.
Yüksel makası gördün mü Yüksel?
Gördüm gördüm. İstanbul'da
Ya
Ne yapıyor lan o?
hafriyat terörü.
git ben bu laf yapalım.
Oğuzhan yapıştır, dal arada.
Çok.
Oy bak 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 hareketlere bak.
Üf, bir de ben atayım.
Oy.
Bunlar deli la.
Lamborghini versus Afriyat.
Lan ne yapıyor?
<laughs> Afriyatçı hadi ya hocam, trafiği tıkamayın. Ananı.
Sen rahat ol ya.
Lan altımızda Lamborghini var, bir Afriyatçıya yetişemiyoruz.
Böyle çılgın süren ya.
İmanlı araba kardeşim, buna kafa tutanın kafası kopuyor. Yavaş yavaş yapma bak. Kafa tutma.
<laughs> Vurursam cehenneme gider miyim hocam?
Valla orasını bilmem ama seni burada kafanı koparıyorlar.
Clio'ya vurmayın arkadaşlar. Clio'lar imanlı araba.
Clio'ya vurmana da gerek yok. Kafa tutman yeter.
Ha.
Araba kendi kendini koruma mekanizması açıyor.
Vay anasını, Lamborghini ile şirkete geleceğim aklıma gelmezdi. Oğuzhan sağ olsun.
Lan Lamborghini'yi veren benim Oğuzhan sağ olsun diyor ya.
Ya tamam verdin kardeşim de büyütme. Biz de sana o kadar Clio'muzu verdik ya.
Ya bırak kardeşim bırak. Ulan doğru, Clio ile sapladım lan boya.
Ne eksikliğini gördün Clio'nun. Bayağı da iyi gidiyormuş ya. Ben de şok oldum. Yavaş Oğuzhan yavaş. Lamborghini'ye vurabilirsin de Clio'ya vurma. O benim.
Çok yamuk park ettin yalnız.
Yamuk mu park ettim? Ya parası neyse veririz, önemli değil ya. <laughs> Çizgiyi bana göre çizsinler ya.
Otoparkı satın alıyorum ayol. <laughs> Otoparkı satın alıyorum ayol.
Ya hayır, o kadar Lamborghini var yani. Ben mi çizgiye göre yanaşacağım? Çizgi bana göre. <laughs> O bize çıkartmıyor buraya.
Bu ne yapıyor abi?
Buraya hapsetti. Çatır çatır sabaha kadar. Oğuzhan bu arada askerden geldi. Oğuzhan'ın kanalına da gidin. Kerem'in kanalına da gidin. İkisini de şu an görüyorsunuz. Böyle guncuk kafaları var ekranda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki diyarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın.
İm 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 dat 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 imdat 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 dat. Görüşürüz.
Vallahi efsane yapıyorsun adam.